Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle Kafa Topu iki oynayacağız. Bunu bana Batın diye bir arkadaşım önerdi. Önceden oynuyordum da sanırım yeni güncellemeler gelmiş. Bir oynayalım. Keşfetmem lazım da. İstemez. Size öğretmek için şey yapıyor. Oraları çekmeye gerek duymadım. Size öğretmeye çalışıyor oyunu. Ben zaten önceden de biliyordum.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Süper güçlü bomba oyuncuyu bayılttı.
Aa! Doğru.
Top Sub-Zero misali buzlandı.
Ağla o zaman.
İyi vurursa golü. Yok böyle bir gol.
Şş, ha kesin kol bozuktur kesin. Arkadaşlar böyle saçma sapan şeyler diyorlar.
Üstten gol peşinde. Gol gol top filelerde.
Kesin kol bozuktur.
Müthiş karşıladı.
İşleri güçleri yok, kol bozuk. Yani hareket ettiremiyor oyunu.
Kafa vuruşuyla gol geldi. İyi vurdu.
Kesin.
Kafasıyla vurdu. Ağları deldi. Farkı kapatmak imkansız değil. Vücudunu siper ediyor adeta.
Ah!
Ayağının içiyle vurdu. Yok böyle bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Gol gol top filelerde. İyi vurursa gol olur.
Kesin.
Top, top direkten döndü.
Bu benim bir
Maçı yarıladık. Kafayla attı.
bu benim bir taktiğimdi direğe vurmak arkadaşlar.
Gol kafayla. Güzel çıkardı.
Bazen yenemediğim adamlar oluyordu eskiden.
Fark gittikçe açılıyor.
Bu taktiği yapıyordum.
Kafa vuruşu geldi.
Aa!
Mükemmel bir gol.
Şimdi görürüz.
Bir kafa ve gol.
Nasıl? Güzel miydi golü?
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Güzel yedin mi?
Kafayla topu uzaklaştırdı. Akıl dolu bir vuruş. İyi vurdu.
Ağla. Senin öfkelenme hiçbir işe yaramaz.
Allah gol.
dokuz iki.
Golü üstten arıyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Çok şanslıyım evet.
Kafasıyla vurdu.
Şans her zaman benim yanımdadır.
Direkt geçit vermiyor.
Ama şu anda sana attığım goller şanstan daha çok benim yeteneğim.
Ve gol! Ve son on saniyeye girdik. Bu kez kafayla gol geldi. Oradan golü var. Süper kurtarış. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Kendi kalesine attı salak.
Maçta son anlar. Hakem son düdüğü çaldı.
Kazandık, çok rahattı yani.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Yani inşallah doymuştur. Tamam, bir home diyelim. Bak hiç günlük görevler mi yaptım? Topla.
Bir süper güç yükselt varmış. Bir dakika, burada değildi. Şunu yükselt. Üçüncü seviye oldu. Üç saniye. Çok işime yarar. Boşver. Evet tamam. Şunu da toplayak. Hadi ne verdim be kardeşim. Normal maç oynuyoruz. Ya şu anda uzan uzanıyorum. Uzanarak yeniyorum ya. Prolar gelsin ya.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Kesin kesin. Aa, ben sağdayım bu sefer arkadaşlar.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Ben solum. Hayır. Sağ yapamam.
Uyarılar geldi. İlk gol geldi.
Abi ben sağ oynayamıyorum ki ya.
Büyük kafa süper gücü geldi.
Hile var ya. Ben sağ oynayamam.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olma ağları deldi. Ceza sahasına doğru.
Abi ben sağda oynayamıyorum.
Yok böyle bir gol.
Oynayamıyorum diyorum. Şu anda izleyenler nasıl oynamıyorsun lan?
Alta doğru vurdu. Topu sürerek oyun kuruyor. Kafayla şut çıkar.
Ağla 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 kudur.
Şapka çıkar. Yerden bir şut. Kafa vuruşu geldi. Uyarı geliyor.
Nasıl yani, defansın üstüne çıkmayayım mı yani? Kendi kalemin önünde kalmayayım mı?
Maç bol gollü başladı.
Tamam kalmayayım.
Üstten gol peşinde.
Keyfiniz bilir. Zaten gol atacağım.
Top iki taraf arasında gidip geliyor.
Hayır! Gol yedim.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
dört iki neyse. <laughs> Kendi kaleme atıyordum lan.
Güzel bir kafa vuruşu. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Sen kimle dans ettiğini sanıyorsun?
Şanssız direkten sekiyor. Oradan golü var.
Şanssız mıyım ben?
Topu doksana astı. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Fark bence bayağı çok.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor.
Ah.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Yaprak vuruşu bu vuruşun adı.
Meşe yuvarlak direğe takıldı.
Yaprak vuruşu.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Benim uydurduğum bir vuruş.
Havadan vurdu.
Yaprak vuruşu.
Gol, gol, top filelerde. Havadan vurdu.
Altın topa nasıl vurulur?
Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Şimdi son on saniye akıl dolu bir vuruş.
Altın topa işte böyle vurulur.
Ayağının içiyle vurdu. Maçta son beş saniye.
Bak altın topa böyle vurulur arkadaşlar.
Fileleri havalandırdı.
Bunun vurduğu ya yalanını yesinler.
doksan saniye sona erdi.
Bu arada online kişilerle oynuyorum arkadaşlar.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Farkındayım. Bol gol. P U B G Mobile oynuyorum. Ne oldu şimdi?
Tekrar oynayalım. Aa, son elimiz. Hadi be. Her elde beş tane jeton gidiyor.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Düdük çaldı ve maç başladı.
Toplam yirmi beş şey var arkadaşlar. Jeton var.
İlk gol çok hızlı geldi. Süper gücünü erken bomba patladı ve bayıldı.
Bayıldım. Kısa süreliğine.
Uyarılar devam et. Maç bir bir. Güzel şut.
İstediği kadar birbiri yapsın.
Bu gole şapka çıkar.
O skor değişmeyecek mi?
Golü engelledi.
Hop, gol.
İyi vurdu. Örümcek ağlarını temizledi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Süper kurtarış. Topu kafasında sektiriyor. Kendi sahasında rakibin hata yap. Bu kez kafayla gol geldi.
Kendi sah- sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor diyor.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
O şey e, bazı insanlar sinirleniyor, üzerine doğru gidiyor.
Bunu da kurtardı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Oradan şöyle bir vuruyor. Ama onu o vuruşları ben yapıyorum en çok.
Şansını kafayla denedi.
Şu vuruş. Bir dakika yapamadım.
Gol için her şeyi yapıyor.
Ha bu.
Tam doksana taktı. Sürekli doksanı görüyor.
Yaprak vuruşu gelsin.
Maçı yarıladık.
Ah! Ih!
Şansını üst taraftan yok böyle bir gol.
Yaprak vuruşu.
Mağlup oyuncu erken pes etti.
Ağlayın.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Yalnız o şutu biraz zordu.
Gol geldi. İyi vurdu. Kafayla şut çıkar. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Aa!
Maçın son otuz saniyesi.
Hiç hareket etmedim.
Gol!
Tuşa da basmadım.
Top ağlarla buluştu.
Gördünüz.
Mükemmel bir gol. Sahalarda görmek istemedi.
İstediğin kadar kafa vur.
Allah'ım gol! Alttan gol amaçlıyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Kafanı yararım.
Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Ben vurmadım mı lan o topa?
Maçın bitimine on saniye kaldı.
Yalancı hakem.
İyi kurtardı. Son saniyeler.
Hadi hadi kıyamadım. At diyeceğim de onu da beceremiyorsun.
Direkt son saniye.
Atman için.
Süper bir gol. Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı.
Rakip maçı terk etti. Bir şey bir şey senden korktu ve oyunu bırakıp kaç. Kupa kaybetmemek için. Kupa dediğim şey sırlamayı geriletmemek için. Ama her türlü önüne geçiyorum ben onun yani. Ne oldu? Ha, hepsini birden ben bir tane seçeceğim, anladım. Yeni stadyum. Stadyum iki. Aa, görünmez top taşıma. Tamam. Hayır. Evet, son maçımız. Um, ama orada enerji içeceği vardı. Galiba enerji içecekleri iki tane vardı.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Ekstradan iki defa oynayabiliyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bu
Kafa topu ikide zorlu mücadele. Çok hızlı bir gol.
arkadaşlar bu şey ilk golü atanlar genelde noob oluyor.
Yerden bir şut. Direkten sektirdi. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Şu anda benim error verdi.
Şansını kafayla denedi. Direkleri devirdiriyor.
Şansımı denem.
İşte gol.
Hayır! Lanet olsun.
İşte gol.
Lan!
Havadan vurdu.
Göreceksin gününü. Sen beni noob mu sanıyorsun? Ben eski kurdum lan bu oyunda.
Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor. Orta şut karışımı büyük kafa.
Gel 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 gel.
Topu yavaşça yuvarlıyor.
Kardeş kusura... Lan yürü.
Süper güçler hala var.
Aa!
Hala skor değişebilir.
Aa, bir gol attım sonunda.
Maçında iyi vurdu.
Bak hızlı golleri attı ama şimdi yavaş yavaş gol yemeye başlıyor.
Top direğe çarptı. Oradan golü var. Gol, gol, gol. Top alev alev.
Oğlum.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdi.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> P T'ye dayamışım tabii.
Bir gol maça tekrar olmasını sağlayabilir.
Aa dedim.
Bu fark kapanabilir. Oyuncu donduruldu.
Beni. Aa, yapamadım.
Kafasıyla vurdu.
Son vuruş.
Maçta son ikiye girildi.
Ah.
Kale duvarı gibi top geçirmiyor.
Hakikaten.
Meşin yuvarlağı, kent aman Allah'ım bu maç efsane olur.
Kesin çok şanslıyım. Sen noobsun. Bana da konuşma balonu etki.
Güzel şut.
Ah!
Fileleri havalandırdı.
Dünyadaki tüm proluğumu kullanacağım.
Topu sürerek oyun kuruyor. Kafayla şut çıkardı. Bir kafa ve maç bitmek üzere.
Sen hayırdır lan?
Beraber skor beş dört.
Aa! Bu çok kötü bir yanlıştı.
Yerden yuvarladı. Topun kontrolü tamamen onda.
Hayır, hayır ya.
Artık son kafasıyla topu kaleye gönderdi ve maç bitti. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Oha, beleş kazanmışım. Rövanş isteği. Tabii ki de şey almayacak, kabul etmeyecek çünkü korkuyor. Kabul ettin.
İki başarılı oyuncu tekrar rövanş maçına çıkıyor.
Kardeş, kendini öldün say, yapacak hiçbir şey yok.
Top atışıyla maç başladı.
Arkadaşlar bunu kazanırsak bir bir sayın, tamam mı?
Her iki oyuncuya da başarılar. Orta şut karışımı bir ilk gol geldi.
Hayırdır.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Gel gel vur. Vur hadi. Çok güzel şaşırttı.
Mükemmel bir gol.
O kadar güzel şaşırttı ki.
Ayağının içiyle vurdu. İşte gol. İşte gol.
Acaba bu şey mi ya? Noob mu? Daha demin noob yerine konulan ben oluyordum da. Şimdi yani.
Sürekli top, top ağlarda ve gol.
Fark açıldı ama maç doksan.
Şimdi arkadaşlar çok ee, bilmiyorum ki, çok noob ya.
Bu kez kafayla gol geldi. Çok zevkli bir maç oluyor. İyi vurdu.
Daha demin golü saydırdı ama olsun.
Şansını kafayla...
Bir daha rövanş kabul ederse iki kazan, kazanırsam iki bir olacak ki kazanacağım.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Üstten gol peşinde. Harika kurtardı.
O kadar emin konuşuyorum.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Şanssız direkten sekiyor. İşte bu kadar. Alttan gol amaçlıyor.
Sen çok şans.
Maçı yarıladık.
Aha kontrol.
Maçı neredeyse koparttı.
Heh.
Rakibi sahasına bekliyor. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Kesin kol bozuk. Daha demin bana golleri saydırırken kol bozuk değildi.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Hadi lan.
Maçın son otuz saniyesi.
Hadi bu kadar mı? Bu kadar mı lan?
Gol gol!
Bu kadar mı? Bu kadar mı yapacağın şey yani?
Şaşırtarak yerden vuruyor. Kafa vuruşu geldi.
Gücün bu kadar mı? Bu kadar mı yani bebeksin?
Top direği yaladı. Havadan vuruş.
Ah be.
Mükemmel bir kafa golü. Kafayla şut çıkardı.
Gol.
Gol, gol, gol! Örümcek ağlarını temizledi. Ve son on saniyeye girdik.
Ona bir.
Top ağlarla buluştu.
Ona iki. Sanki atabilir altı saniye.
Golü üstten arıyor. Son... Yok böyle bir gol. Hakem son düdüğü çaldı.
Bu kadar. Benimle oynayacaksanız buna katlanacaksınız kardeşim.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Gel lan bir daha rövanş. Hadi. Ha, korktu, kıyamam ya. Kabul etmedi arkadaşlar. Korktu yazık yani. İs Adamın ismine bak.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Albina Baba yer. Ha Sadık'ıyım ben.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Maç golle başladı. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek.
Bak saldırdım ve golü yedin.
Kafasıyla gol! Havadan vurdu.
Oğlum bunlar bu kadar pro
Top filelerde. Yine alt tarafa doğru vurdu.
pro düşünüyordum lan ben seni. Kıyamam, yazık kafana.
Güzel bir maç izliyoruz. Direkleri dövüyor. Havadan vuruş. İnanılmaz bir gol. Nefis. Güzel bir kafa vuruşu. Fark hala kapanabilir. Tam defans. İleriye adım bile at. Süper bir gol. Maç bol gollü başladı.
Hadi boş yapma.
Kafasıyla vurdu. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
O kadar iyi şaşırttı ki rakibini.
Top, top direkten döndü.
Anlatamam.
Fileleri havalandırdı.
Çok güzel şaşırttı beni de. Bir gol attı ya, o kadar şaşırttı ki beni.
Tekme tokat dalıyor ve rakibini kızdırıyor. Güzel şut.
O bu gole şaşırdı mı?
Bir kafa ve gol.
Tabii ki de şaşırdı.
Maçı yarıladık. Golü üstten arıyor.
Ya bu vuruşum, bu vuruşlarıma da şaşırmazsa adam adamda şey şaşırma duygusu sıfır.
Orta yuvarlağı rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Gol! Havadan vurdu.
Beni bekliyor.
Gol olup yağıyor. Top ağlarda ve gol. Yerden gol peşinde. Kafayla süper bir gol.
Ee, ağla.
Alta doğru vurdu.
Ağla. Ağla.
Güzel bir kafa vuruşu. Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Ağla.
Gol! Top ağlarla buluştu.
<laughs> Bana kafa atacak yanıma gelip şöyle.
Mükemmel bir gol. Akıl dolu bir vuruş.
<laughs> Gördünüz arkadaşlar, şöyle vurmaya çalışıyor.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Üstten gol peşinde.
Lan atıyordun.
Şimdi son on saniye. Kendi saat gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Adam çok noob.
Şansını kafayla işte son düdük.
İşte masal da burada biter kardeş.
Adeta gol yağmuru izledik.
Rövanş istiyor musun? Keyfin bilir. V S almış. Tabii ki de katılırız. Bu maçtan sonra bitiyor ama arkadaşlar söyleyeyim. Arkadaşlar ama bu ya kıyamam, bu çok noob.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Görecek gününü.
Zorlu doksan saniye başladı. İlk gol çok hızlı geldi.
Ne oldu orada?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Öğren de gel. Bak bana bu lafı söylemeyecektin.
Kafayla şut çıkardı.
Bu lafı söylemeyecektin, ne diyeceksen diyecektin ama bana bu lafı söylemeyecektin güzel kardeşim.
İyi bir vuruş gelmedi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. İyi vurdu. Top, top direkten döndü. Golü engelledi.
Bana oha. Oha oha.
Kafasını büyüttü. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Kardeş bu lafı bana söylemekle hata.
Gol, filelerde.
Ah! Ha!
Havadan vuruş.
Ah!
O nasıl?
Kaybediyoruz.
Yukarıdan gol peşinde.
İyiyiz iyiyiz. Kötüyüz.
Fileleri havalandırdı.
Allah kahretsin. Hava atmam gerekiyor.
Oyunu yanlış.
Ha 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 ha.
Golü rakip kaleye attı.
Aa!
Yok böyle bir gol.
Arkadaşlar bu biraz fazla mı pro, bana mı öyle geldi?
saniye.
İkinci rövanş isteyeceğim böyle giderse.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor.
Ah. Ah.
Direkten döndü.
Ya öl. Ölüyorum lan.
Fark çok az. Hala yetişti. İşte bu kadar.
Ağzını.
Fark gittikçe açıldı. Buzladı. Maçta son düzlüğe girildi. Bunu tekmeyle. Hayır.
Böyle bile zor gol atıyorum yani. Siz anlayın arkadaşlar.
Kafayla attı.
Gol kafayla.
Arkadaşlar yenebilen varsa gelsin.
Ayağının içiyle vurdu. Gol!
Şu anda içimden geçti çünkü adam.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Ah!
Mükemmel bir gol.
Gıcık.
Buradan golü var.
Gıcık o.
Kafa vuruşu geldi.
Lan tüm vuruşlarımı yaptım lan.
Şanssız direkten sekiyor.
Öl lan, öl lan, öl.
Bu kez kafayla gol geldi.
Lanet olsun böyle oyuna.
Şansını üst taraftan deniyor. Top, top fileleri havalandırdı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maç sona erdi.
Hay içine. Arkadaşlar bir sonraki <laughs> video görüşürüz. Bay bay. Adam bildiğiniz son maçta beni sövdü.